Merhabalar değerli dostlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz ama <clears throat> pek de neşeli başlamıyoruz. 2 Ağustos 2020 Pazartesi Türkiye yanıyor. Artık yani bunun üzerine ne kadar konuşuruz bilemiyorum. Yani çok acılı haberler aldık. Pandemiyle beraber aldık. Şehit haberleri var. Yanan yerlerin haberleri var. Hangi birine yetişeceğiz onu bilemiyorum. O yüzden bu sabah parakule.com'da paylaştığım yazıyı sizinle de paylaşacağım ama başlamadan evvel Türkiye'nin dört bir yanındaki orman yangınları sebebiyle üzüntümü belirtmek istiyorum. Yani böyle bir kötülüğün tarifi olamaz. Onu söyleyeyim. Şimdi mecburen konuya geçiyorum. Sanıyorum herkes takip ediyor. Türk İş biliyorsunuz çalışanların geçim koşullarını ortaya koymak ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat değişikliğinin aile bütçesine yansımalarını belirlemek amacıyla her ay açlık ve yoksulluk sınırı araştırması yapıyor. Geçen haftada söz konusu çalışmanın 2021 yılı Temmuz ayı sonuçları açıklandı. Şimdi araştırmaya göre 4 kişilik ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken gıda harcaması tutarını ifade eden açlık sınırı 2903 lira olarak belirlenmiş. Yani net asgari ücretin üzerinde. Bir de gıda, giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması gereken zorunlu harcamalar var. Buna da yoksulluk sınırı diyoruz. O da 4 kişilik bir ailede 9457 liraya yükselmiş. Yani 4 kişilik bir ailenin yoksulluğunu önlemesi için 3 tane asgari ücretten fazlasını kazanması gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki 4 kişi değil de tek kişi olayım. Vallahi bekar olmak da masrafsız değil, inanın. Tek başına yaşayan bir kişinin yaşama maliyeti de aylık 3546 lira. Bu da asgari ücretin %25 üzerinde. Tam %25. Şimdi OECD verileri Türkiye'de toplam çalışanların %42'sinin asgari ücretli olduğunu söylediğine göre bahsedilen şartlar altında bana göre çok ciddi bir kayıt dışılık var. Çünkü asgari ücretle kimse geçinemez. Bu rakamlar bunu gösteriyor. Şimdi bir de hayat pahalılığı tarafına bakalım araştırmanın. Yılın ilk 7 ayı itibariyle fiyatlarda artış %12.10, gıdada ise %20.65 olmuş. Yani şimdi son 12 ayda bu gıdadaki.
Et, tavuk, balık, sakatat, bakliyat ürünlerinin bulunduğu grupta Kurban Bayramı'nın da etkisiyle hani et ve et ürünlerinin fiyatı aynı kalmış ama mesela tavuk fiyatında artış olmuş. Yumurta fiyatı artışa devam etmiş. Kuru fasulye, kırmızı, yeşil mercimek, nohut, barbunya gibi bakliyat ürünlerinin fiyatı değişmemiş. Bu ürünler aynı zamanda biliyorsunuz çekirdek enflasyonu da etki ediyor. Şimdi en can alıcı yerlere geçelim. Yaş sebze meyve fiyatları. Özellikle sebzedeki fiyat gerilemesi nedeniyle ortalamada düşmüş. Geçen ay kilogramı 7,9 lira olan taze sebze meyve fiyatı Temmuz'da 7,33 lira olarak hesaplanmış. Ortalama sebze kilogram fiyatı geçen ay 7,21 lirayken bu ay 6,31 olmuş. Ortalama kilogram meyve fiyatı değişmemiş ve 8,55 olarak hesaplanmış. Şimdi mutfağın farklı tarafına bakalım. Aylardır yürürlüğe girmeyen ekmek zammı bu ay %16,67 ile uygulamaya konuldu. Bunu bir hatırlatayım. Un ve irmik fiyatı ile bulgur fiyatı değişmemiş. Pirinç fiyatında artış var. Tereyağı, margarin, zeytinyağı, ayçiçek yağı fiyatı aynı kalmış. Siyah ve yeşil zeytin ortalama fiyatı da keza aynı şekilde değişmemiş. Ceviz, fındık, fıstık gibi yağlı tohum ürünlerinde bayram döneminde indirim uygulandığı için hayat pahalılığı üzerinde fazla baskı oluşturmamış gibi gözüküyor. Baharat ürünleriyle çay ve ıhlamur fiyatı değişmemiş. Bal, pekmez, reçel, şeker, tuz, salça fiyatında farklılık olmamış. Şimdi tüm bu gelişmeler Temmuz ayı enflasyonunun beklendiği kadar kötü açıklanmayacağı intibağı veriyor. Ancak Antalya'dan geçenlerde bir arkadaşım döndü, dedi ki hoca Anamur'da düşün, Antalya'da muzun kilosu 12 lira olmuş bu Anamur muzu. Şimdi oldukça şaşırtıcı fiyatlar. Şimdi nakliye yok o kadar. Hani İstanbul'a götürse iyi. Yani Anamur muzunu Antalya'da kilosu 12 liraya satıyorlar. Enteresan. Şimdi bu yüksek seyreden tarım ve gıda fiyatları yani ortada maliyetlerden daha değişik bir sorun olduğunu bana gösteriyor ama tasarrufu size bırakıyorum. Şimdi kayıt dışılığın üzerinde yüzen bir tarım ve gıda sektörüyle bu sonuç normal. Ancak Avrupa'dan bile pahalı ürün tüketilen bir tarım ülkesi olmak, kusura bakmayın, anormal. Efendim iyi bir hafta diliyorum. İnşallah yangınlar çabucak durur. Ama olanlar da oldu. Yarın görüşmek üzere.